Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere nasıl sesinizi kalınlaştıracağınızı, incelteceğinizi, değiştireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bunun için MorphVOX Pro adlı programımızı kullanacağız. Şimdi böyle bu sesinizi tabii tam böyle ya anlaşılır şekilde yani tam anlaşılmaz şekilde değil ama yine de güzel bir şekilde değiştiriyor. Yani böyle bir video çekeceksiniz, hani böyle başka bir şey. Yani mesela ben reklamında bu programı kullandım. Teknoloji tasarım reklamında 3 kişi seslendirdim. Çocuk, 2 tane de adam. Neyse şimdi şunu bir halledeceğim arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi bu ne işe yarar? Bu sesinizi değiştirir. Hani ve internetten kendi orijinal sitesinden bilmiyorum. Aşağıya linkini veririm. Ekstra sesler indirebilirsiniz. Default yani varsayılan olarak şu bir dakika arkadaş, şu sesler vardı. Çocuk, yani köpek, ne alakaysa ben de anlamadım. Yani cehennem demonu bir şey, robot, erkek ve kadın. Yani kadın pek olmamış. Yani benim sesi değiştirmedi örneğin, tam böyle inceltiyor sadece. Ekstra olarak ben tabii birazını indirdim. Örneğin yani karanlık yaratıklar örneğin, yani kötü yaratıklar. Örneğin mağara trolü, goblin, golem, yarım ork. Daha sonra örneğin kadın sesleri. Daha sonra erkek sesleri, Mr. Voice, Nerd, yani inek, işte eski insanlardan, radyo bunu denemedim, genç filan. Daha sonra special effect, yani uzaylı. Ben bunu yapamadım ama nedense yüklemedi sanırım ses dosyalarını, ben de anlamadım. Yani şimdi biz diğerlerini kapatalım. Ve yani tabii ki de bunlardan da göstereceğim ama özellikle şunu göstereyim. Default'ı. Onu da kapattık bir dakika. Şimdi ilk önce bunu, yani normalde böyle sesiniz gelir ama videolarda gelmez. Hani videolarda sesinizi duymak istiyorsanız, örneğin benim şu an bu açık ama sesim gelmiyor. Videolarda sesinizin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sağ tık kayıt aygıtları. Tabi bu sizde yoksa yani denetim masası ekstra olarak göstereyim. Burası geliyor. Ve eğer bu gelmezse sizde denetim masası, donanım ve ses, ses diyorsunuz arkadaşlar. Bu yine aynı yer geliyor. Ay kapattım yanlışlıkla. Kapatalım şimdi. Bir yer geldikten sonra kayıt diyoruz. Daha sonra mikrofon Screaming B Audio'yu işaretliyoruz. Eğer başka varsa. Ya iki tane olacaktır büyük ihtimal. Neyse bu mikrofonu varsayılan yap dediğime şu anda sesim büyük ihtimalle gelmiyor. Bir dakika. Ha. Şu anda sesim geliyor olması lazım arkadaşlar. Geliyor mu bilmiyorum şu anda. Büyük ihtimalle çevrilmiş halde geliyordur. Gördüğünüz gibi, tabi duyduğunuz gibi sesim böyle değişti bayağı. Örneğin çocuk yapayım. Çocuk böyle çok cırtlak sesle. Merhaba. Gördüğünüz gibi. Daha sonra bu. Merhaba. Robot. Robot. Merhaba. Şimdi eskiye döneyim ben bir.
Varsayılan yap. Şu an sesim normal olması lazım arkadaşlar. Neyse şimdi female örneğin kadınlara geçelim be. Şöyle geliyor mu acaba? Şu an geliyor mu?
Şu an geliyor mu?
Geliyor mudur acaba?
Geliyor mudur acaba?
Neyse. Erkek, çocuk gördüğünüz gibi. Ekstra olaraktan onları da gösterelim. Varsayılan yap diyeyim. Örneğin Mr. Voice. Mister'ın sesi. Bu gayet kalın güzel bir ses. Yani şu an duyuyorsanız tabii ki de. Neyse burası böyle arkadaşlar. Örneğin birkaç tane daha göstereyim. Örneğin inek, nerd, daha sonra old guy, ses, ses, ses. Şimdi bir eskiye döneyim ben. Varsayılan. Ay özür dilerim arkadaşlar, mikrofon değildim. Neyse şimdi değiştirme bir. Bende kalsın. Şimdi bu sadece bu kadarla bitmiyor tabii arkadaşlar. Eğer bunu sevmediyseniz buralardan değiştirebilirsiniz. Yani buradaki ayarları oynayarak güç işte ne bileyim başka şeyler. Equalizer'dan. Daha sonra bir de bunların efektleri var arkadaşlar. Ses efektleri. Bunlar ne derseniz hani klasik olarak Echo örneğin. Daha sonra Pacer. Bu efektleri pek ben de bilmiyorum zaten. Buradan böyle seçerek yapabilirsiniz. Hayvan ne alaka hiç anlamadım ben de, işte böyle su altı sesi. Büyük ihtimalle bunlar mekan seslendirmesi. Hani böyle yankı falan olur ya, böyle ev ortamında normal olur, hani böyle kanalizasyonlarda önümleri yankılanır ses. Buralardan onların öyle efektler ekleyebilirsiniz. Daha sonra güzel güzel bir şey olan böyle son kısmı var. Buradan arkadan ses verebilirsiniz. Örneğin alarm clock, kuko, gunshot. Örneğin gunshot oynatalım. Gördüğünüz gibi böyle sesler yapabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin korkma. Ses baya fazla çıkmış olabilir. Ben de kısık olduğu için pek sorun değil. Daha sonra testereye bakalım nasılmış. Böyle bir ses işte. Bunları nerede kullanırsınız bilmiyorum. Hani böyle güzel bir şeyler yapılabilir. Bu nasıl bir şey ben de biliyorum. Daha sonra arka sesler var. İki tane var şu an. Alışveriş merkezi, biraz şehir trafiği. Şehir trafiğini dinleyelim. Şu anda neredeyse gelmiyor ses. Evet, ses gelmiyor. Ve şu an geliyor, ben duymuyorum. Ses geliyor mu şu an? Ses. Allah Allah. Neyse normalde hani böyle şehir trafiğini böyle arabalarda böyle düt düt arkada basarlar işte öyle araba sesleri falan. Shopping beni hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar bu da bu kadar. Aşağıda indirme linkine ve burada yazanları nasıl indireceğinize, yani indirdiğiniz siteyi veririm. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.